Arkadaşlar selamlar. Ben milli gezici Serdar Tarhan. Ülkemin bütün köylerini, kasabalarını geziyorum. Ve bu köyleri, kasabaları gezerken Ağrı Dağı'nın gölgesinde olan bir köye geldim. Bu köyün içinde geçmişle geleceği bir mekanda buluşturan Ata Ocağı'na geldim. Şöyle e, şu tarafa doğru bakarsanız Türk kültürünü, Türk dünyasını ve farklı bütün Türklerin yaşamış olduğu, hangi bayrak altında olursa olsun fark etmiyor. Hepimiz Türk'üz, hepimiz bir milletiz. Buraya geldiğime çok memnun oldum. Sizi de buraya bekliyorum. Melekli'de, Melekli'de kültür ve sanat evi Ata Ocağı olan Coşkun Oluz Bey'in yanına gelip ziyaret ederseniz buradaki gerçek kültürü, geçmişten günümüze yansıyan ve burada birleşmiş o bütünü görebilirsiniz. Ayrıca benim kendi kanalım var. Bu kanalın ismi Milli Gezici Serdar Tarhan. Buradan beni takip ederek bana destek de verirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Urartular, Sakalar, İlhanlılar, Kara koyunlular, ak koyunlular. Yedi uygarlığın sende izi var. Tarihin beşiği güzel melekli, tarihin beşiği güzel meleklim. Ağrı Dağ'ın gölgesinde, Nuh'un arka bahçesinde, Oğuz Kıpçak lehçesinde danışırsan öz melek. Ağrı Dağ'ın gölgesinde, Nuh'un arka bahçesinde, Oğuz Kıpçak lehçesinde danışırsan öz melek.